Canlar, ne haber? Öncelikle konuyu hiç bilmeyen arkadaşlar için ufak bir bilgi vereyim. Bu video Daredevil dizisi hakkında değil, iki bin üç yılında çıkan Daredevil filmi hakkında. Filmi izlemediyseniz tebrikler. Boşa harcanan iki saatten kurtulmuş oldunuz. Filmi izlediyseniz yine tebrikler çünkü o zaman bu videodan bir hayli keyif alacaksınız. Filmi izlediğimde aklıma gelen ilk şey Ben Affleck'in sadece günümüzde değil, geçmişte de berbat çizgi roman filmlerine imzası oldu. Şu an bir yapımcı bana gelip al sana istediğin kadar para, bana bir süper kahraman filmi çek dese yapacağım ilk iş Ben Affleck'e uzaklaştırma emri çıkartmak olur. İkinci ise Zack Snyder'ı danışman olarak tutmak ve verdiği her tavsiyenin aksini yapmak olur. Geleneksel Zack Snyder anma etkinliğimiz bittiğine göre filme geçebiliriz. Filmde ilk takıldığım nokta çocuğun kör olduktan hemen sonra babasıyla ilk konuşmasında bir anlığına bile öfkelenmeden babasını affetmesiydi. Ne bir iç çatışma yaşadı ne bir üzüntü. Resmen baba çocuğuna moral olacakken çocuk üzülme baba olacağı varmış, kaderden öte köy yok gibi konuşmalar yapmış. Küçük bir çocuğa olağanüstü bir olgunluk yüklemek bana mantıklı da gerçekçi de gelmedi. Ama asıl saçmalık çocuğun eğitim süreci. Gerçi buna eğitim demek yanlış olur. Çünkü çocuğu eğiten biri ya da birileri yok. Her şeyi kendi kendine öğreniyor. Adeta çok kısa süre içerisinde evrim geçiriyor. Çocuğun eğitim sürecini gösteren sekanslar hem çocuksuydu hem de cringe'ti. Üstelik bir de bu sahneler büyük bir amatörlükle çekilmiş. En basitinden çocukların kavga ettiği şu sahneyi ele alalım. Şu tombik arkadaş Matt'in dövmek için üzerine koşmaya çalışıyor ancak sanki Matt değil de o körmüş gibi çocuk boşluğa koşuyor. Matt çocuktan kurtulmak için yana doğru adım bile atmıyor. Olduğu yerde duruyor. Çocuk bunun yanından geçtikten sonra aniden bir falso alıp duvara yöneliyor ve kendini durdurmak yerine hızını arttırıp duvara çarpıyor. Bana bu filmi tek kelimeyle özetle deseler cringe derim. Bu hissi filmde o kadar çok yaşadım ki sayamadım bile. Mesela Daredevil'ın ilk kez kıyafetini giydiği an en az üç kez falan abi bu adam şu an niye boşluğa şov yapıyor diye düşündüm. Sonrasında ise abi bu adam durduk yere neden kamu malına zarar veriyor diye düşündüm. Küfür alert. Sırf gökdelenden ineceğim diye tüm cam silme asansörlerinin anasını sikiyor. Hani az önce çocukların dövüştüğü sahnenin aptallığından yakındım ya, bu sadece o sahneye özgü bir durum değil. Filmin tüm dövüş sekanslarında geçerli. Mesela Daredevil'ın mekan bastığı kısım var ya, bakın burada yönetmenin sahneyi planlaması şöyle gerçekleşmiş. Kayıt diye bağırdığımızda siz elim sende oynayın, biz de ışıkları kapatıp açacağız.
E bu kadar.
Ben bu sahneyi izlediğim anda filmi durdurdum ve dedim ki ulan o dönem çizgi roman filmlerine yeterli yatırım yapılmıyordu. Muhtemelen sahnenin kötü olma sebebi bütçesinin düşük olması. En iyisi filmin bütçesine bakayım. Baktım bütçe yetmiş sekiz milyon dolarmış. Bu iki bin iki yılında yapılan yatırım. Günümüzde bu yüz kırk milyon dolar gibi bir ücrete karşılık geliyor. Yani film baya baya yüksek bütçeli. Ben bu kadar amatör dövüş sahnelerine en fazla çok düşük bütçeli öğrenci filmi ise falan okey derim. Ama bütçesi beş milyon dolar üzeri olan herhangi bir film için bu sahne kabul edilemez.
Düşünsenize, bu dünya üzerinde bir insan var, yetmiş sekiz milyon dolara bu filmi çekiyor. Aynı dünya üzerinde başka bir insansa bir nokta iki milyon dolara Testere filmini çekiyor. Daredevil dizisini sanıyorum ki çoğunuz izlemişsinizdir. Orada Matt Murdock karakterinin Daredevil kimliğini ne kadar büyük bir özveriyle sakladığını görmüşsünüzdür. Bu durum çizgi romanlarda da böyle ama filmde bu şekilde değil. Hiç tanımadığı rastgele bir kadını etkilemek uğruna kadına yeteneklerini açık ediyor. Onlarca kişinin önünde kostümsüz bir şekilde Matt Murdock karakteriyle dövüşüyor. Üstelik dışarıdan bakan herkes elindeki sopa ve gözündeki gözlükten onun kör olduğunu kolayca anlayabilecekken, abi nasıl olur da Daredevil bu kadar aptalca bir şey yapar? Nasıl olur da bir kadın uğruna kimliğinin açık olmasını göze alır? Bunu aklım almıyor. Zaten kadının bunu reddetmesi ancak bu gerizekalının bunu kabul etmeyip tekrar ve tekrar ısrarcı olması da ayrı bir olay. Karakter burada bayağı ya benimsin ya toprağın diyen toksik tipler gibi. Hayırdan anlamıyor. Gelelim filmde cringe olduğum ve muhtemelen duyunca sizin de cringe olacağınız bir başka ana. Daredevil çatıda Elektra ile konuşurken uzaklardan bir yerden bir yardım çığlığı geliyor. Gelen seslere bakılırsa biri öldürülmek üzere. Daredevil Elektra'ya gitmeliyim diyor. Tam girecekken Elektra konudan bir haber şekilde gitme, yanımda kal diyor. Daredevil yardıma ihtiyacı olan adamı boş verip Elektra ile sevişmek için kalıyor. Dikkat! Birazdan duyacağınız argo ifade sizi ve çevrenizdekileri rahatsız edebilir. Lütfen ekran başındaki çocuklarınızı uzaklaştırınız. Sırf güzel bir kızla sevişmek için yardıma ihtiyacı olan birine yardım edebilecekken yardım etmeyen kişiye ne süper kahraman denir ne kahraman denir. O kişiye dense dense en fazla amsalak denir. Gelelim Elektra'nın antrenman yaptığı sahneye. Yönetmen arkadaş, pardon yönetemeyen arkadaş burada demiş ki arkaya havalı bir müzik koyalım, bu sırada Elektra'nın ne kadar iyi bir dövüşçü olduğunu gösterelim. İlk kısmı yani müziği halletmiş, onda sorun yok ama konu Elektra'nın hünerlerini göstermeye gelince işler biraz garipleşiyor. Çünkü Elektra neredeyse hareket bile etmeyen kum torbalarına gelişi güzel vuruyor. Üstelik bunu bir hayli yavaş yapıyor. Kum torbasının yerine üç yaşında bir çocuk koysanız muhtemelen kadın dayak yiyecek. O kadar yavaş hareket ediyor. Gelelim bir süper kahraman klişesi olan maskenin gücüne. Bu durumu en bariz yaşayan karakter Superman'dir. Superman'le Clark Kent arasındaki tek fark tayt ve gözlüktür. Ama kendi sevgilisi bile ikisinin aynı kişi olduğunu anlayamaz. Burada da benzer bir durum yaşanıyor. Elektra hadi maskeden dolayı yüzünü tanımadı diyelim. Abi sesini mi tanımadı? Nasıl olabilir böyle bir şey? Takıldığım kısımlardan biri de filmde Daredevil'ın sağdan sola çekirge gibi zıplayabilmesi. Çünkü Daredevil'ın süper yetenekleri arasında zıplama yok. Atletik yapıdaki biri ortalama ne kadar zıplayabilirse o da o kadar zıplayabilir. Ama anlaşılan bu yönetmen için bir engel oluşturmamış. Gerek aksiyon sahnelerinde gerekse ne olduğu belirsiz çatıdan çatıya atlama sahnelerinde Daredevil'a bir süper atlama yeteneği bahşetmiş.
Yıllar sonra Batman'i canlandıran Ben Affleck'in yardımına şu sahnede yarasaların gelmesi ise beni bayağı bir güldürdü. Bu arada Batman yani yarasa adam ismini en çok Daredevil'da yakıştırmışımdır. Daredevil'ın en önemli özelliği ne? Gözleri görmediği için cisimlerden çarparak kulağına gelen sesle solar bir harita çıkartabiliyor olması. Yani bir nevi sesle görüyor. Bunu doğada yapan canlı kim? Yarasa. Ama maalesef telif nedenleriyle bu ismin verilmesi imkansız. Bence sorun Batman adını ilk bulan kişide. Bu örümcek adama ayı adam demek kadar yanlış bir isimlendirme. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Sadece sizinle <laughs> paylaşmak istedim. Gelelim bir başka karakter tutarsızlığına. Canlar, diziyi izleyen arkadaşlar Daredevil'ın ne kadar iyi niyetli olduğunu bilir. Daredevil savunmasız birine, üstelik hem savunmasız hem de merhamet dileyen birine şiddet uygulayacak biri değil. Ama filmde tam isabet karakter elinden vurulduktan sonra dizlerinin üstünde Daredevil'dan merhamet dilediği halde Daredevil onu kaldırıp camdan dışarı atarak üstüne bir de çok cringe şekilde tam isabet diyor. Ama beş dakika sonra Kingpin'e acıyor. O savunmasız durumdayken ona vurmuyor. Bir diğer karakterizasyon sorunuysa filmin başına alevli şekilde Daredevil'ın simgesi olan çift D harfi yazması. Abi Daredevil showman değil ki. Niye olay mahallinde arkasında bu tip imzalar bırakıyor? Amacı ne merak ediyorum. Filmini yapacağınız karakterin bir tane bile çizgi romanını okumadınız mı? Sadece süper güçlerine ve kostümüne bakarak mı filmi çekmeye başladınız? Ki kostüm tasarımınız da ayrı bir olay ama o konuya girmeye tenezzül bile etmek istemiyorum. Gelelim bir başka klişe sahneye. Buna literatürde James Bond klişesi denir. Kötü adam etkisiz hale getirilmeden beş dakika önce itiraf niteliğinde bir konuşma yapılır. Planlar anlatılır. Sonrasında kahraman onu etkisiz hale getirir. Tahmin edin bu taktik başka hangi filmde kullanılmıştır? Evet, doğru bildiniz, Daredevil'da. Eğer şu ana kadar yeterince cringe olmadıysanız Daredevil'ın Kingpin'i yendikten sonra çatıya çıkıp bu senin için baba diyerek aşağı gül atmasını hatırlatmak istiyorum. Ya abi bu insanlar filmi şu felsefeyle çekmişler. bir. Karakter motivasyonu nedir? iki. Nasıl bok edilir? Cidden durum bu. Bir başka şaşırdığım şey ise Ben Affleck'in bu kadar kötü bir performanstan sonra nasıl olup kariyerinin bitmediği. Hadi menajeri çok sağlam biriydi, onu kurtardı diyelim. O performanstan sonra nasıl psikolojik bunalıma girmedi? Bunu cidden merak ediyorum. Size konuyla ilgili bir teorimi anlatmak istiyorum. Bence iki bin on beş yılında Daredevil dizisi çıkınca Ben Affleck diziyi izledi. Sonra da Charlie Cox'un Daredevil performansını görünce özgüven problemleri yaşadı. Yani olay şu. Halk arasında küçük penis sendromu olarak bilinen durum vardır ya, işte onu yaşadı ve koşa koşa Warner Bros'a giderek Marvel'a rakip çizgi roman evreni kurmaya çalışıyorsunuz zaten. Bırakın Batman ben olayım, bırakın ben olayım diyerek Warner Bros'un işlerini hızlandırdı. Tarihler falan da tutuyor ama maalesef bu durumu kanıtlamak için elimde bir delil yok. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın. İyi ki varsınız.